Merhabalar. Bugün yaptığım küçük alışverişi inceleyeceğiz. Amazon'da indirim vardı. Ve kütüphanem çok dolu olmasına rağmen ben bu kitapları aldım. Şu anda nereye koyacağım konusunda hiç fikrim yok. Ama bir yer bulacağız. Sarper! Burada kocaman bir böcek var. Öldürür müsün?
Nerede?
Orada. Bak yürüyor. Nereden çıkmış olabilir?
Bilmiyorum.
Camı da açmadık. Şu anda yerde oturduğum için korkuyorum. Neyse, teşekkür ederim. Evet, böcek vukuatımızı da atlattığımıza göre buradan bir toz geliyor. Ee, kitaplara dönebiliriz. <clears throat> İlk kitabımız ee, Sahte Krallık. Bu Leigh Bardugo'nun e, ikilemesinden e, ilki Kargalar Meclisi'ydi. İkincisi Sahte Krallık. Ben Kargalar Meclisi'ni herhalde iki ya da üç sene önce okumuştum. E, Kindle'ın üzerine, Kindle üzerinden okumuştum. İlk okuduğum kitaptı. E, bunun böyle kılıfını güzel yapmışlar. O beni bir cezbetti. <laughs> Aldım. E, ama hemen okur muyum bilmiyorum. Çünkü konusunu öğrendim. E, bu şeydeki Shadow and Bones'taki e, Netflix'te serisi var. E, orada ilk sezonda bu konuyu işliyorlar aslında. İkinci kitabın konusunu işliyorlar. E, ikinci sezonda da birinci kitabın konusunu işliyorlar. E, o yüzden burada olacak şeyleri ben gördüm, yaşadım, biliyorum gibi gibi. Tamamen değil tabii de. E, yine de inanılmaz iyi yorumları var. Herkes överek bahsediyor. Kötü bir <laughs> kelime duymadım bu kitapla ilgili. E, o yüzden bir bakmak istedim. En azından bir vaktim olunca bitireceğim. E, bunun dışında ben Shadow and Bones'u başladım. İki kitabın, ilk iki kitabını okudum ama çok sıkıldım. O yüzden üçüncü kitaba geçemedim. E, aslında merak ettiğim Prens'in hikayesi. E, o, ama onları da bunları okumadan okumak mantıklı gelmiyor. O yüzden ona da devam edemiyorum. O öyle kaldı havada. E, başka kitaplarını da okumak istiyorum. E, ne var bende? Hatta bir tane kitabı var da şu an göremedim. Ha, dokuzuncu Cemiyet var. O da birazcık karanlık geldi. Hemen başlamadım ona da. Şimdi <laughs> en problematik kitabımız. Bunu almamak için çok direndim. Yani uygun fiyataydı. Ama okur muyum bilmiyorum. Yani o böyle psikolojik bir anımda okumam gereken bir kitap bence. Rüzgarın Adı. Şimdi eğer bu kitabı ilk defa görüyorsanız ya neden böyle konuşuyor bu kız, deli mi diyeceksiniz. Ee, ama şöyle bir şey var. Bu abimiz bunun üçüncü kitabını mı dördüncü kitabını mı yazmıyor. Ama böyle hani iki senedir yazmıyor, üç senedir yazmıyor gibi bir durum yok. Bayağı uzun bir süredir yazmıyor yani. yedi sekiz sene mi artık öyle bir saçma sapan bir sayıda senede yazmıyor. Bu yüzden de bu e, abimize e, büyük bir nefret duyan insanlar var. E, umudu kesmiş insanlar var. E, Adamın yani adını yazdığınızda zaten kitap çıkarmasıyla ilgili bir sürü post ve işte şeyler görüyorsunuz. Ee, ama şöyle de bir şey var. Bu kitap hakkında ya puanları çok yüksek Goodreads'te. Ya kötü konuşan bir kişi görmedim yine dediğim gibi. Ya inanılmaz bir şekilde anlatılıyor. Ee, kitapta da tabii ben okumadığım için bilmiyorum ama anladığım kadarıyla neydi abimizin adı? Bir tane çocuğu takip ediyoruz. Ee, burada adı yazmıyor galiba. Garip bir adı vardı diye hatırlıyorum. Üniversiteden falan atılıyor. Böyle maceraya atılıyor gibi düşünüyorum ama çok da emin değilim. Ama bunu başlarsam muhtemelen ikinci kitabı da okumak isteyeceğim. İkinci kitabı da okuyacağım. Sonra ben de bu insanlar arasında katılıp depresyona gireceğim. O yüzden onu yapmaya hazır mıyım bilmiyorum. Hani son kitabı bir çıkarınca belki okurum diye düşündüm. Ya da belki alınca adam belki çıkarası gelir de çıkarır diye düşündüm. Çünkü ilk birkaç bölümü yazmış. Hatta okudu bir yerlerde falan gibi bir muhabbeti vardı ama ne durumda ben de bilmiyorum. <laughs> En son bakmadım tekrar. Evet. Üçüncü kitabımız e, Sihrin En Koyu Tonu. V E. Schwab'ın kitabı. Ben hiç V E. Schwab okumadım. Bir tanesiyle başlamak istiyordum. Araştırdım, ettim. Herkes bununla başlayabileceğimi söyledi. Ee, o bir tane daha kitabı var. Ee, LaRue, bir şey LaRue. Andrew LaRue mu? Bir şey ad, şeyin adı. Birinin adı gibi bir şey. Onda da işte e, insanlarla tanışıyor e, bu kişi ama tanıştığını unutuyorlar daha sonra. Yani o andan çıktıktan sonra odadan o kişinin varlığı unutuluyor. Böyle bir laneti olan bir kız, kızdı galiba, bilmiyorum. Onun hikayesini anlatıyor. Onu da çok övmüşler. Onu da çok önermişlerdi. Ama ben onu <laughs> okuyamayacak psikolojide olmadığım için e, dedim ki daha böyle fantastik, daha sakin bir şeyler okuyalım. Gittim bunu aldım. E, bunda da anladığım kadarıyla Londralar var. Siyah Londra, kırmızı Londra gibi böyle e, boyutsal Londralar var. Ve işte karakterlerimiz bu Londralar arasında e, hareket ediyorlar. Gri var, kırmızı var. Bir tane daha var sanki. Beyaz varmış. Üç tane Londra var. Hepsinin farklı özelliği var. Farklı şeyler oluyor gibi düşünüyorum ama bakacağız. Şimdi bu üç tane gördüğünüz kitap aslında bir seri. Bunlar bir kitap değil. Bunlar da, bunları da hardcover mı alayım, normal mi alayım diye çok şey yaptım. Ee, Suikastçının Çırağı. Farseer üçlemesinin ilk kitabı. İkincisi ve üçüncüsü. Onları çok göstermeme gerek yok herhalde. Hatta sen dursan. Evet. Ee, bu ablamız da Robin ablamız. Bunun yazarı olan ablamız. Ee, çok fazla kitap yazmış. Yani bu seri, evet bu üçleme ama bu üçleme bittikten sonra böyle devam eden bir seri. Ve gene insanlar bu böyle high fantasy okuyan kitlemiz e, bunlara bayılıyor ve inanılmaz övüyor. E, Zaman Çarkı serisini övdükleri gibi, Brandon Sanderson'ı övdükleri gibi. Hani bu da böyle bir akım diye düşünüyorum.
Ben de dedim hani hardcover'ını alayım, şeyini, kapaklısını alayım dedim. Sert kapak kullanmak daha çok hoşuma gidiyor. Ee, bir de böyle high fantasy'leri hep e, İngilizce'de okumaktansa Türkçe okumayı birazcık daha fazla tercih ediyorum. Hem odaklanmamı şey yapıyor, e, kolaylaştırıyor. Hem de daha hızlı okumamı sağlıyor. E, bu üç kitap da bu şekildeydi. Bu seferki alışverişim bu kadar. Biraz minik bir alışveriş oldu. Daha fazla alışveriş <laughs> yapmayı düşünmüyorum çünkü yer kalmadı. Ama e, bundan sonraki videoda e, bu zamana kadar okuduğum kitapların hepsini anlatacağım. E, değişik değişik şeyler okudum. E, o videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.